Aşağı in, aşağı in, aşağı in. Duydunuz mu sesi?
Kim var orada?
<gasps>
Anne, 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 anne acil durum. Anne acil durum.
Sakin olur musun? Ne oldu?
Bizim kedi komşunun evine kaçtı.
Bizim kediyi mi?
Evet bizim kedi. <laughs>
<laughs> Bizim kedi komşuya mı kaçtı?
Aynen.
Şaka mı yapıyorsun Esmanur?
Şaka yapmıyorum. Gerçekten kaçtı.
Neden? Nasıl olur böyle bir şey?
Bilmiyorum. Hem de karşı komşunun hani böyle babaları çok huysuz olan var ya.
Büyük babaları huysuz olan.
Aynen.
Şaka yapıyorsun.
Şaka yapmıyorum.
İyi de ne alaka? Niye gitsin ki, onların kapıları mı açık? Nasıl oluyor yani bu iş?
Ben sokaktan arkadaşımla dışarı çıkmıştım. Böyle sanırım tam böyle içeri girecektim. Kedi kaçtı.
Ha?
Komşunun evi de içeri giderken kapının yarısını açık bırakmıştı.
Kapıyı açık bırakmış. Gerçekten bu saatte işte oluyor komşu. Getir telefonumu arayayım. Kedi size kaçtı diyeyim. Ne yapacağız? Alo? Karşıki komşu mu? Nasılsınız? Bizim kedimiz sizin evinize kaçmış. Kapıyı açık bırakmışsınız. Evet, aralık kalmış, aralıktan girmiş kedi. Tamam, biz gidip alabilir miyiz kediyi? Ha, öyle mi? Aa, ha, tamam, tamam. Tamam, dikkat ederiz. Teşekkürler. Esmanur, yandık.
Ne oldu?
Tam büyük babanın uyku saatiymiş. Çok sessiz bir şekilde gidip kediyi alıp gelmemiz gerekiyor. Ben gelemem. Sen gidip alıp gelir misin?
Anne ben nasıl gideyim?
Nasıl ben nasıl gideyim? Bir şey söyleyeceğim. Git al gel. Uyuyormuş zaten. Şey dedi ki gidip alıp çıkabilirsiniz dedi ama çok sessiz olun dedi. Büyük baba uyanırsa çok huysuzlanıyormuş.
Anne.
Vallahi bizi bastonuyla kovalarmış öyle dedi. <laughs> Hadi git al ne olur. Anneciğim gidip alacaksın. Daha önce de komşunun evine girmiştin. Oturmaya gittiğimizde gitmiştin. Hadi. O zaman çağır babanı. Ömer gelir misin? Ben çok korkuyorum. Ben gelemem.
İşten bu kadar çabuk mu döndüler?
Ay, onlar işten geç saatte dönüyorlarmış. Şimdi akşam saatleri oldu ya, karanlık hava. Büyük baba da uyuyormuş. Büyük babayı uyandırırsak bizi bastonuyla kovalarmış. Ömer gelir misin? Gelir misin? Bir şey söyleyeceğim. Kedi karşıki komşuya kaçmış. Ondan sonra gidip onu almamız lazım. Esma Nur'a git sen ağlıyorum. Alamam ben tek başıma diyor. Babam da gelsin diyor. Sen de eşlik eder misin? Büyük baba var, huysuz büyük baba. Ben korkuyorum ama ben de size eşlik edebilirim. Ha? Tamam. Bir dakika. Kapı aralık mı hala? Gördün değil mi? Aralıktı kapı. Tamam. Aç bakalım. Giyinin. Çok korkuyorum. Bir dakika dur. El fenerini aldın mı? Bakayım. Ha, tamam. Şimdi çok sessiz olmamız gerekiyor Ömer. Çok sessiz, tamam. Şş, bir dakika dur. Esmanur. Esmanur önden önden gitme. El fenerini aç. Bana bak. El fenerini açın, el fenerini. Bir dakika durun, ben flaşımı açayım. Hiçbir şey göremiyorum.
Tamam, flaşımı açtım. Çok karanlık her yer. Ömer koltukların altına bakın. Orada mı kedi? <laughs> Yok mu? Allah'ım ya Rabbim, şu kutunun içine bakalım. Gel, çok karıştırmayın ha insanların evini. Aman sessiz olalım, büyük baba uyanmasın, tamam mı? Dur bir dakika, şu şeyin arkasına bakayım.
Yok anne, meyve yeme.
Yavrum saçmalama, komşunun evinden meyve yemeyiz. Evde var, yürü. Başka.
Bir ses duydum.
Nerede duydun? Nerede duydun?
Yaşlı amcanın sesi.
Bu şeylerde de olabilir. Sandalyelerin arasında saklanıyor. Uyuyor ya bazen.
Aynen.
Yok yok, burada yok. Alt şu banyoya. Banyoya bakalım, banyoya.
Banyoya bakalım Esma.
Yavaş git Esmanur. Lambayı yakmayın sakın.
Bir şey görünüyor mu? Yok mu?
Başka ne göreceğim?
Yakma. Gel, orası büyük babanın odası. Gel buraya gel. Şurası büyük babanın odası, ben biliyorum.
Aşağı inelim.
Aşağı in, aşağı in, aşağı in.
Sessiz takip et Esma.
Baban takip et Esmanur.
Burası galiba dubleks, olmazsa alt kattan kaçarız.
Bir şey söyleyeceğim, çok gürültü yapmayın. Duydunuz mu sesi? Ömer kaç. Ömer kaç kaç kaç. Adam uyandı galiba.
Kim var orada?
Çabuk çabuk. Ömer. Balkona mı çıkıyoruz? Aa, burada şey yanıyor.
Kim var orada?
Ay. Kedinin sesini duydum.
Ben de duydum, ben de duydum.
Galiba kimse yok. Herhalde bana öyle geldi. Gideyim de uykuma devam edeyim.
Tamam.
Gidelim mi? Kedinin sesi geldi.
Çıkabilirsiniz.
Bence
Takip et beni.
Bu ne ya? Gürültü yapıyor bu makineden. Burası boş oda.
Burası dedenin çamaşırı.
Burası. <laughs> Çekil şuradan. Kedi. Ya şu kediyi çağırsana, belki seni duyar Esmanur. Ömer. Ömer orası yatak odası galiba. Ömer. Ömer yatak odasına girdik. Kedi.
Neden? <laughs> Gel gel. Ya insanların şekerlerini yeme, bırak. Ya Esmanur. Hii. Ya komşunu... Esmanur saçmalama. <laughs> Boncuk boncuk.
Hadi gidelim.
Her şeye saldırıyor ya. Ya bizim suluğumuz değil, saçmalama. Banyoya bak. Bir dakika, ben şuraya bakacaktım. Neyse banyoya bakın önce.
Banyoda yok.
Banyoda yok mu?
Ben kedi sesini yukarıdan duymuştum.
Sen Esmanur kedinin buraya girdiğine emin misin?
Evet eminim.
Yukarıdan bir ses duyuyorum.
Var ya ben de duyuyorum.
Allah. Bana bak, çok yavaş. Pis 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 pis. Kedi. Kedi. Oy düşecektim.
Sessiz ol.
Ömer. Ömer, büyük babanın kapısı açık mı? Kapalı mı?
Anne çok korkunç bir yerlere giriyor. Belki şu odadadır.
Emin misin?
Eminim.
Ben çok şüpheliyim.
Ne yapalım?
Ha?
Ne yapalım?
Bir dakika, bir dakika. Önce bir pilav yapalım. Ay pardon.
Plan mı?
Plan.
Plan mı?
Plan. <laughs> Şimdi
Dede bizim için plan yapmadan biz bir plan yapalım.
ben şimdi bir şey söyleyeceğim. Şimdi kapıyı hafiften arala. Esmanur. Sonra gel pis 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 de. Kedi oradaysa gelir. Tamam mı? Biz de alırız. Kaçar gideriz. Hadi bakalım. Aç yavaşça. Gel pis pis pis. Kedi. Kedi gel. Orada mıymış? Kız orada mıymış? Duymuyorum seni. Ha! Gel gel. Gerçekten buradaymış kedi. Yürü. Yürü kaçın. Kaçın gidelim. Ya sen ne kadar yaramaz bir kedisin ya. Çabuk çabuk büyük babaya yakalanacağız. Çabuk ol. Hala kediyi sevip öpme derdindesin. Sana nasıl sarılıyor? <laughs> Ya korkmuş o. Ya kedi sen bize neler yaşattın böyle gece gece. Sen bize neler yaşattın. Gel yaramaz. Gel. Sen niye komşuların evine giriyorsun? Gel buraya. Gel hesap ver.
Bakın ben uçuyorum.
Esma bu çok korkmuş. Hala saklanma derdinde. Esmanur, kediyi teselli et gel. Kedi. Gel kızım. Kedi gel. Ne yaptın sen komşunun evine?
Bir de bize küsmüş bakmıyor.
Bize küsmüş, biz onu orada yalnız bıraktık herhalde.
Uzun bir geceden sonra ben uyuyabilir miyim?
Hayır uyuyamazsın. Kedi korktu. Kediyi teselli etmemiz lazım. Esmanur koş kedine sarıl kızım, biraz öp.
Apartmanda tişörtüme tırnak geçiyor.
Kedi sen ne yapıyorsun? Esma Nur'a tırnak geçirmişsin. O neden biliyor musun?
Kıyafet.
Orada korktu, tedirgin oldu. Bir de neye uğradığını şaşırdı. O yüzden bence, yoksa sana öyle davranmazdı. Küstün mü kediyle? Hı?
Anneciğim kediye küsülür mü ya? <laughs> Ya kedi o da korkmuş, oradan çıkmıyor. Ya gelsene. Gitsene sev böyle. Yo yo elinle sev böyle bakayım bir dene.
Yok, ayağımla seveyim.
Ya çok korkmuş bu ya. Tamam götür hadi götür.
Ya.
Götür yatağına yatsın hadi. Çok korkmuş bizim kedimiz. Ne arıyor oralarda bilmiyorum. Balkona çıkmak istiyor. Çıkmasın sakın. Yine kaçar gider. Gel kedi gel. Hadi.